Biliyor musunuz? Beynimiz aslında kendi acısını hissedemiyor. Vücudumuzun her yerinde acıyı algılayan milyonlarca sinir ucu var. Parmağınızı kestiğinizde ya da ayağınızı sertçe çarptığınızda bu sinirler hemen beyne sinyal gönderiyor ve biz acıyı hissediyoruz. Ama işin en şaşırtıcı kısmı şu. Beynin içinde hiç ağrı reseptörü yok. Yani beyin kendi acısını asla hissedemez. Bu yüzden başımız ağrıdığında aslında beynimiz acımıyor. Kafatasımızın etrafındaki sinirler bu acıyı bize hissettiriyor. Dahası var. Doktorlar bazı beyin ameliyatlarını hastayı uyutmadan yapabiliyor. Hasta ameliyat sırasında konuşuyor, şarkı söylüyor ama hiç acı hissetmiyor. Kısacası vücudumuzun komuta merkezi olan beyin, kendi acısına tamamen kördür. Bu, insan bedeninin en şaşırtıcı paradokslarından biridir. Beğenileriniz ve yorumlarınız bize enerji veriyor. Kanalımıza abone olun ve bizi onurlandırın.